Merhabalar, yerine kayyum atanan ve belediye başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ali Sait Fırat Yeniden Refah Partisi'nin belediye başkan adayı oldu. Erzurum'un Tekman ilçesinde iki bin on dört yerel seçimlerinde B D P'den ki daha sonra H D P oldu, belediye başkanı seçilen Şeyh Said'in torunu Ali Sait Fırat bir Ocak iki bin on yedi yılında görevden uzaklaştırıldı. Yerine kayyum atanan Fırat hakkında Erzurum üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde de dava açılmıştı. AK Parti'nin bu seçimde aday göstermekten son anda vazgeçtiği Ali Sait Fırat Yeniden Refah Partisi'nin Tekman Belediye Başkan adayı oldu. Tekman'da seçimin bu dönem DEM Parti, AK Parti ve Yeniden Refah Partisi arasında geçmesi bekleniyor. Aynı zamanda Yeniden Refah Partisi'nden belediye başkan adayı gösterilen Ali Sait Fırat, merkezi Diyarbakır'da bulunan Şeyh Said Derneği'nde başkan yardımcılığı görevinde de bulunuyor diyorum ve bazı haberler gerçekten çok ilginç diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden haberdar olmak ve bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.